Ta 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 tam sürpriz. Togg T on F'in içindeyiz ve kendimizi ekrandan izleyebiliyoruz. Çünkü içeride bir kabin içi kamera var ve o uzun boydan boya ekranın içinde bir bölümde de bunu izleyebiliyorsunuz. Tabii kendinizi izlemekten ziyade arkada çocuklarınız varsa mesela onları sürekli olarak buradan izleme şansınız var. Çünkü arka koltukları tam olarak gösteriyor. Bizim oradaki enkazları da gösteriyor, işte çantaydı, monttu filan. E, çok güzel bir özellik. Yani normalde pek gördüğümüz bir özellik diye değil diğer otomobillerde. Ben bunu çok beğendim. Çocukları olan arkadaşlar bilirler. Araç içi kamera almak zorunda kalıyorlar çocuklarını izleyebilmek için. Ama T on F'de bu standart olarak sunuluyor. Üstelik de sabit bir kamera. Yani ortalıkta bir de kamera dolaşmıyor. O da güzel. Gizlenmiş, gömülmüş bir kamera var. Onu da göstereyim şöyle. Burada.